Yakın bir tarihe kadar UFO gözlem raporları özellikle Amerika Birleşik Devletleri'nden ve Büyük Britanya'dan gelirdi. Ufolojistlerin ve diğer ilgili kişilerin bildiği üzere bir dünya dolusu bilgi komünizmin gizlilik perdesi ardında gizleniyordu. Rus askeri birimleri, KGB ve Rus hükümeti buna UFO aktiviteleri de dahil olmak üzere her çeşit bilgi üzerine sıkı bir gizlilik uygular ve bu bilgilerin halka ulaşmasını olanaksız hale getirirlerdi. Ruslar UFO muammasına her dönem daha ciddi yaklaşmışlardır. Amerika'da en azından yakın zamana kadar birçok kişi sıra dışı bir olaya şahit olduğunda ortaya çıkıp gördüklerini anlatmaya korkuyordu. Bu küçük yeşil adamlar mantığı Rus raporlarında bulunmaz. Bu nedenle mükemmel bir uçan daire kazası dosyası sızma ihtimali ortaya çıkar. Ufolojist Nikolai Subbotin ile Emil Bakunin'in çalışmaları Şeytan Mazar, yani şeytanın mezarı diye adlandırılan bir bölgedeki inanılmaz kazayı karşımıza çıkarıyor. Şeytan Mazar, Kırgızistan'ın Çin sınırı yakınlarındaki Tien Shan dağlarında bulunuyor. Şeytan Mazar olayı 28 Ağustos 1991'de saat 5 civarlarında başladı. Aşağı yukarı 600 metre uzunluğunda ve 110 metre çapında devasal boyutlarda büyük bir nesne Kaspiyan Denizi üzerinde ortaya çıkmış, Mangyshlak Yarımadası radar izleme istasyonundaki ekranlarda da görülmüştü. Radar hesaplamalarının gösterdiği üzere nesne 21.000 fit yükseklikte saatte 6300 mil hızla hareket ediyordu. Radar istasyonu operatörleri derhal dost mu düşman mı çağrısı yayınladı. Hiçbir cevap alınamadı. Düz ilerlemeye devam eden araç artık işgalci olarak kabul edilmişti. Kapustin yakınlarındaki uzay araştırmaları merkeziyle bağlantı kurularak çevrede olabilecek test uçuşları hakkında bilgi istendi. Görevli memurun cevabı hiçbir test uçuşu olmadığı yönündeydi. Dahası nesne onların radar ekranlarında da görülmüştü. Mangyshlak operatörleri askeri alarm hali açıkladılar. Alarm sonucu ordu derhal harekete geçti. O esnada rutin uçuşlarını yapmakta olan iki MiG-29 savaş uçağı görevlerini bırakarak bölgeye yöneldi. Ayrıca iki tane daha MiG-29 yarımadadan harekete geçti. Pilotlara aracı yere indirmeye zorlama emri verildi. Ve eğer araç söyleneni yapmazsa onu vurup düşüreceklerdi. Ordu uçuş kumandanları uçaklara cisme müdahale edecekleri koordinatları verdiler. Bilinmeyen nesne ile Aral Denizi üzerinde karşılaşacakları bildirildi. Hızlarını arttıran MiG-29'lar cismi radarlarında gördüler. Görüş alanına girip dev, uzun, metalik gri renkli cismi gördüklerinde şok oldular. Uçuş lideri dost mu düşman mı çağrısını yaptı ve bilinmeyen aracın MiG'leri iniş yapabilecek yere kadar takip etmelerini emretti. Araçtan herhangi bir yanıt gelmedi. Ayrıca UFO etrafını sarmakta olan MiG'lerle ilgilenmiyormuş gibi görünüyordu. MiG'ler UFO ile aralarında 800 metre mesafe bırakarak pozisyon aldılar. Araca yaklaştıklarında aracın ön kısmında iki pencere deliği açıldığını ve buralarda Rus pilotların hiçbirinin bilmediği bir dilde yazılar oluşturan yeşil semboller ortaya çıktığını gördüler.
MiG jetleri araçlarla aynı hızda seyrettikleri halde bölge savunma karargahına telsizle araştırmalarının durumunu bildirdiler. Ne şekilde hareket edileceği hakkında bir karar almak amacıyla acil bir toplantı düzenlendi. Aracın vurulmasını mı emretmeliydiler? Bu hareket aracı gökyüzünde havaya uçurur ve nereden geldiği ve görevi hakkında ellerine geçebilecek paha biçilmez değerdeki bilgiyi minimuma indirirdi. Yüksek rütbeli subaylar uçuş yönüne uyarı ateşi açarak aracı güvenli bir iniş yapmak üzere MiG'leri takip etmeye zorlama kararı aldılar. Uçaklar derhal 800 metreden 500 metre yakınlığa geçtiler. Silahlarını ateşlemeye hazırlandılar. Pilotlar elleri tetikte beklerken kontrollerinin cevap vermediğini gördüler. Elektrik sistemlerinin hiçbiri çalışmıyordu. Kokpit kontrolleri tam olarak devre dışı kaldı ve motorlar da teklemeye başladı. Nesne MiG'lerden uzaklaşmaya başlamıştı. Uçaklar artık tam olarak işlevsiz kalmışlardı. Durumlarını telsizle karargaha bildirdiler ve uçaklarını geriye, üsse döndürme ve UFO'yu avlama görevini bırakmaları emrini aldılar. Yerdeki radarlar objeyi takibi sürdürürken araç Aral Denizi'ne doğru zikzaklar çizerek ilerlemeye devam etti. Araç yeniden sivil hava sahasına girerken aracın hızı hakkındaki matematik hesaplamaları da saatte 42.000 mili gösteriyordu. Nesne MiG'lerden ayrıldığında uçakların kontrolleri normale döndüler ve güvenli bir iniş yapabildiler. Mangyshlak Hava Kontrolleri Hava Kuvvetleri'ne sivil personele nesnenin tahmini uçuş rotasını bildirdi. Onlara ne olduğu anlaşılamayan bir nesnenin bölgelerine doğru ilerlediği ve uçaklarla çarpışma tehlikesi yarattığı söylendi. UFO ortaya çıkışından yaklaşık 45 dakika sonra bir anda radar ekranlarından çıkarak ortadan kayboldu. 45 dakikadır başlarından geçen sarsıcı olaylardan sonra hava sahalarına girip jetlerini etkisiz hale getiren ne olduğu belirsiz nesnenin gitmesi askeri personelde bir rahatlık yarattı. Dev UFO'nun kaybolması olayın sonu oldu. Her ne kadar 28 Ağustos 1991'deki sıra dışı olaylar sayısız görüşme ve tartışmaya yol açmışsa da artık UFO'nun yarattığı tehlike geçmişti. Devasa araç neden sivil hava sahasına girmişti? Kökeni neresiydi? Görevi neydi? Bu sorular ay boyunca soruldu ve cevaplar sadece tahminlere ve varsayımlara dayanıyordu. UFO araştırması artık dramatik bir aşamaya gelmişti. Eylül ayı sonunda Şeytan Mazar Dağları'na düşen büyük bir nesne hakkında söylentiler yayılmaya başladı. Karakol köyünün sakinleri dev büyüklükte bir nesnenin doğularındaki Sari Daz Nehri yakınlarında şeytan mezarı diye adlandırdıkları taşlık geçide düştüğüne şahit olmuşlardı. Bu tür söylentiler o kadar yaygınlaştı ki sonunda bu aracı bulmak üzere dağlık bölgede sık ormanların arasından geçerek ulaşılabilen bu yere bir araştırma ekibi gönderildi. Acaba köylülerin hikayeleri doğru muydu? Araştırma ekibi bu soruyu yanıtlandırmaya artık hazırdı. Cesur kişilerden oluşan araştırma grubu arasında tecrübeli dağcılar, dağların ve ormanların tehlikelerini bilen yöre sakinleri ve Rus UFO araştırma grubu Sakufon mensupları bulunuyordu. Bu araştırma grubunun lideri olan araştırmacı Anton Bogahov daha önce de bu tür araştırmalara liderlik etmişti. Grubun bu garip aracı bulacaklarına ve pek çok soruyu cevaplandırabileceklerine olan inancı tamdı ve moralleri oldukça yüksekti. Gerçekten başarılı olabilecekler miydi?
Yoksa tek bulacakları bir meteor, öyle ki sadece küçük bir göktaşı parçası mı olacaktı? Moğol soyundan gelen yerliler onları tehlikeli ve karla kaplı Tian Shan dağlarından geçirip kazanın olduğu yere götürebilirlerdi. Görgü tanıklarının söylediği ve söylentilerde bahsedilen yönde ilerleyen grup 2 hafta dağlarda yolculuk etti. Kazayla ilgili herhangi bir belirti bulamadılar. Kazanın Saridaz Nehri'nin diğer tarafında olmuş olabileceği kararı vererek o tarafa gittiler. Gelen haberciler de gruba söylentiler taşıyorlardı. Söylenene göre yöre halkından birkaç kişi kaza alanını bulmuş fakat vücutlarında yanıklar oluşmuştu. Dahası saatleri de çalışmayı durdurmuştu. Bu gruptaki yerlilere göre kaza alanıyla ilgili uğursuz bir işaretti. Fakat araştırmacılar bu haberler üzerine bu uğursuz yere gitmek için daha da heveslenmişlerdi. Tian Shan üzerine yağan yoğun kar neredeyse kesin ölüm anlamına gelen çığ işaretleri veriyordu. Grup 2 hafta daha çabaladı fakat başarısız oldular. Sonunda bazılarının donma tehlikesi geçirmesinin de etkisiyle Bişkek'teki kamplarına geri döndüler. Kendi evlerine dönmeden önce orada dinlendiler. Görev başarısız olmuştu. Bu araştırmaların sonu mu olacaktı? Yoksa kaza hakkındaki ısrarlı söylentiler başkalarını Tian Shan'a gelerek UFO'yu aramaya devam ettirebilecek miydi? Rus hükümetinden üst düzey bir bürokrat kaza alanı ile ilgili hikayelerle bir hayli ilgilenmeye başlamıştı. Sadece birkaç ay önce bir UFO'nun radarlarından aniden kaybolması hala dikkatlerini çekiyordu. Acaba yere çakılan uçan araç ile Aral Denizi üzerinde görülen araç aynı mıydı? Gururlu insanlar olan Ruslar bu konuda utanç duymak istemiyorlardı. Konunun derinlerine inme istekleri daha da arttı. Yeni ve dramatik haberler gelmek üzereydi. Sakufon, Rus Hava Kuvvetleri'nin 1991'de bir kaza bölgesi bulduklarını bildiren bir rapor aldı. Nesnenin parçalarından birini karlar arasından çıkarmaya çalışan bir helikopter düşmüş, tüm personeli ölmüştü. Rusya'da kış gelmek üzereydi ve hava kuvvetleri bahara kadar yeniden bir arama operasyonu yapılamayacağını bildirmişti. İşte bu yeni haber UFO araştırma grubunu yeniden hayata geçirilmesine yeterliydi. Bölgeye yeniden bir yolculuk planlamaları gerekiyordu. Fakat bu konuda hükümete karşı dikkatli olmaları gerekiyordu. Aksi takdirde bulacakları şeyler halkın bilgisinden sonsuza dek saklı kalabilirdi. İlk seferde başlarına gelen bu defa olmamalıydı. Daha iyi bir hazırlık ve liderliğe ihtiyaçları vardı. Bu yüzden grubun komutası emekli binbaşı German Shekov'a verildi. Katılımcılar uzmanlıklarına göre seçildiler. Herkesin yolculuk öncesi fiziksel ve ruhsal olarak çalıştırılması kararlaştırıldı. Tehlikeli yürüyüşe katılacak olan herkes fiziksel dayanıklılık ve hayatta kalma becerileri de içeren zorlu testlerden geçirildi. Plan aşamasında binbaşı Shekov'un ilk emri grubun 3'e ayrılması oldu. 3 ayrı rota izlenecek, böylece gruplardan biri geri dönmek zorunda kalırsa diğerleri de devam edebilecekti. Shekov'un aklındaki en azından bir grubun başarılı olup değerli kanıtlarla dönmesiydi. 1992 Haziran ayında grup iyice hazırlanmış ve yola çıkmaya hazırdı. Aramalara muhtemel kaza alanının 1-1,5 mil yakınından başlayacaklardı. Önlerindeki ilk engel dağın korkunç batı yüzünün ölçeklenmesiydi. Grubun planı kamp yapmadan önce kaza alanında kapsamlı bir araştırma yapmak ve herhangi bir sıra dışılık varsa bunu tespit etmekti. Radyasyon riski ile ilgili hikayeler gerçek olabilirdi. Nesne ile ilgili herhangi bir harekete geçmeden önce alabilecekleri tüm önlemleri almalıydılar. Gönüllü grubun amacına ulaşması Haziran ayının ortalarına kadar sürebilirdi ve sonunda aracı buldular. Devasa araç bir platoda yatar haldeydi ve daha önceki çalışmalar yüzünden iki parçaya ayrılmıştı. Grup üyelerinden biri sonradan bu mutlu buluşlarını şu sözlerle ifade ediyor. Orada tam karşımdaydı. Başka bir dünyadan gelen bir araç. Aracın etrafında hala bir çeşit enerji alanı vardı. Ekip üyelerinden Emil Bakurin şöyle anlatıyor. Etrafınızda varlığını hissedebiliyorsunuz. Gruptakilerin araçtan hala 1500 metre uzakta olmalarına rağmen bu enerjiyi açıkça hissedebilmeleri inanılmazdı. Aracın 1000 metre yakınlarına geldiklerinde karşı koyulamaz bir korku ve endişe hissettiler. Yaklaşmaya devam ettiklerinde bu korku dayanılmaz bitkinlik haline dönüştü. 1000 metrede hassas elektronik aletler çalışmamaya başladı. Etraflarındaki elektriği hissedebiliyorlardı. Sanki nemli kalın bir bulutun içine girmişler gibi. Devam etmelerini sağlayan tek şey uzak bir gezegenden gelen bu uzay aracının sıra dışı görüntüsüydü. Artık şüpheleri kalmamıştı. Dünya dışı bir uzay aracına yaklaşmaktaydılar. Araçtan yayılan elektromanyetik enerji o kadar güçlüydü ki üzerindeki pusulalar iğneleri araca doğru yönelmiş, diğer tüm aletler ise tam olarak çalışmaz hale gelmişti. Daha yakın bir noktaya geldiklerinde aracın bu hale nasıl geldiğini görebildiler. Çarptıkları uçurum içeride bir patlamaya neden olmuş ve araç çarpmanın etkisiyle ikiye ayrılmıştı. Grup aracın etrafındaki enerji alanının gücü karşısında şok olmuştu. Yapmayı planladıkları ölçüm ve testlerin çoğunu iptal etmeleri gerekti. Görsel ölçümlerle yetinmek zorunda kaldılar. Tek yapabildikleri aracın etrafında dolaşıp farklı tecrübeler yaşamak oldu. Güç jeneratörleri çalıştırmayı denerlerse etrafı tutuşturacak gibi görünüyordu. Diğer güç kaynakları başka bir aracın yattığı manyetik alan tarafından yutulmuş olmalıydı. Araştırmacıların belirlediğine göre araç şu an bulunduğu yerde durmadan önce yaklaşık 5000 fit sürüklenmişti. Aracın burun kısmı ezilmiş, orta kısmındaki metalik kısım patlamadan dolayı dışarı doğru açılmıştı. Ne yazık ki araştırma ekibi enerji alanının engellemesi yüzünden araca 800 metreden fazla yaklaşamadı. Gözlemlerinden pek çok çizim ve taslak hazırladılar. Patlama yüzünden açılan orta bölümden az da olsa içeri görülebiliyordu. Baktıkları yerden herhangi bir uzaylı cesedi göremediler. Garip yeşil semboller incelenebilecek kadar büyüklerdi ve Nikolay Subotin başarılı bir çalışmayla şekillerin kopyalarını çıkardı. Semboller hiçbirinin tanımlayabildiği bir dile ait değildi. Fakat hepsi de bu aracın 4 MiG-29 tarafından takip edilen araç olduğu konusunda hemfikirdi. Fotoğraflar çektiler. Fakat muhtemelen radyasyon alanı nedeniyle yanan resimler çıkmadı. Böylece UFO araştırmaları tarihinde elde edilen en önemli belgelerden olabilecek bu fotoğraflar basılamadı. Ekiplerden bazılarında 800 metre uzaklıkta olmalarına rağmen radyasyon nedeniyle oluşan kimi yanıklar oluştu. Araç çevresindeki elektromanyetik alan nedeniyle video kameralar da çalışmadı ve görüntüler kaydedilemedi. Araştırmacılar ileride aracı taşımaya çalışmış olan Rus helikopteri Mi-8'in kalıntılarını görebiliyordu. Etrafta görünen ceset yoktu. Cesetleri ordu mu götürmüştü? Anlaşılan yoğun elektromanyetik dalgalar helikopterin cihazlarını bozarak düşmesine neden olmuştu. Ekiptekilerin yaşadığı baş ağrısı artık dayanılmaz boyutlara gelmişti. Bulundukları yere araca çok yakın olmasına rağmen onlara çok uzak geliyordu. Binlerce bilim adamı ve araştırmacının ancak rüyalarında görebilecekleri bir gözlem yapmış, kaza yapmış bir UFO'yu incelemişlerdi. Fakat daha toplanması gereken birçok bilgi vardı. Böyle bir UFO'nun fotoğrafları bilim dünyasında patlama yaratabilirdi. Başka bir dünyadan gelen bir aracın içini görebilmek insanoğlunun hayatı boyunca hayal edebileceği bir şeydi. Araştırma gezisi eksilerine rağmen pek çok açıdan başarılı sayılabilirdi. Kendi gözlemlerini yapmışlar ve olayların tanığı olmuşlardı. Ellerinde çizimler, taslaklar ve belki de kimsenin inanmayacağı inanılmaz bir hikaye vardı. Ve bir şey daha. Aracın içini görmek, ona dokunmak ve içinde dolaşmak için bir deneme daha yapma arzusu. Öyle ki eğer araç uzaktan kontrol edilemiyorsa belki bir uzaylı görebilirlerdi. İkinci araştırma gezisinden yalnızca birkaç ay sonra üçüncü bir yolculuk yapmak için planlar kurulmaya başlanmıştı. Bu projeleri hayal kırıklığıyla sonuçlandı. Bir yolculuk daha yapacak parayı ve personeli toplamaları 1998 senesine kadar mümkün olmadı. Şanssız başlayan bu üçüncü sefere katılanlar Moskova'dan ayrılarak önce 1992 Haziran seferinde liderlik etmiş olan Şetkov'u bulmak üzere Almatis'e gittiler. Şetkov'un oğluyla bağlantı kurmayı başardılar. Fakat babasının nerede olduğunu söylemeyi reddetti.